Konya'da kahvaltı vakti. Konyalılar sabah namazından sonra yağ somonu yiyorlarmış. Biz de yağ somonu yemeye geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir bu yağ somonu?
Bu yağ somonu Konya'nın daha önce gelen geleneği. Biz bunu biraz daha geliştirdik. İçi olarak pastırmalı, sucuklu, kavurmalı, küflü, kaşar, deri tulum.
Kahvaltı yapmadan geldik.
Hoş geldiniz.
Dedi ki bu sabah Konyalı gibi kahvaltı yapalım.
Yani.
Tabii.
Bakın Konyalı esnaflar hazırlar. Sıraya girmişler. Günaydın.
Günaydın.
Nedir yağ somonu?
Vallahi yağ somonu sabah erkenden geliyoruz işte, pastırmalı artık bütün çeşitleri var.
Esnafa soralım.
Biz küflü peynirli olarak yeriz. Güzeldir. Artık sabah doyurucudur. Hem besleyicidir. Soğukta da zaten bayağı bize faydalıdır.
Oh.
İşte böyle devam ediyoruz. Vehbi ustamız da bize her gün sabah kahvaltısına böyle yağ somundan hazırlıyor. Biz de yiyoruz.
İnşallah bugün biz de yiyeceğiz.
İnşallah siz de yiyin tabii.
Güne Konyalı gibi başlayacağız.
İnşallah öyle olsun.
Konya'da çok seviliyor.
Tamam. Teşekkürler size.
O zaman ben Vehbi Usta'ya yanına tekrar gidiyorum. Siparişimi veriyorum.
Tamam, sipariş.
Dediniz ki küflü peynirlisi makbul.
Evet. Küflü peynir. Tabii çeşitli olarak herkes farklı sever ama ben mesela küflü peynir severim. O daha güzel olur.
Ben hemen sipariş veriyorum.
Ver ustama ver.
Vehbi Usta küflü peynirli istiyoruz öncelikle. Bir tane küflü peynirli istiyoruz.
Evet, hoş geldin.
Bir tane pastırmalı, ya akşam pastırmalı dedi.
Evet.
İsterseniz onu karışık yapın. Şöyle karışık, bol karışık.
Atom yapayım size, hepsi karışık. Pizzaya rakip bir şey bu.
Pizzaya rakip.
Tabii bizim kendi
İtalyanların pizzası varsa Konyalıların somonu var.
yağ somunu var, evet.
Nasıl yapılıyor? Hemen tarifini alalım.
Yağ somunu bildiğimiz buğday ekmeği. Tam buğday unundan olur.
Un, buğday unu, su. Maya var mı?
Su, maya da var. Mayalı olur tabii. Ondan sonra bunu çıkarttıktan sonra
Somonu yapıyorlar. Somonu çıkarıyorlar, evet.
arasını açıyoruz.
Ustam açıyor bir yandan, evet görüyoruz.
Öncelikle tereyağını döşüyoruz. Ondan sonra
Bir taraftan tereyağı döşeniyor.
genellikle isteğe göre, isteyen küflü, isteyen kaşarlı, isteyen pastırma, sucuk çeşitlerini döşedikten sonra hepsinden yaptım.
Biz hepsini istiyoruz.
Size içeri sürüp çıkarttıktan sonra tekrar kapağını kapatıp
Odun ateşinde pişiyor. Hemen fırına atılıyor odun ateşine.
ondan sonra
Önce somonun kapağı açık atılıyor.
tabii önce açık atılıyor, ondan sonra kapağını kapatıyoruz.
Çıkarıyoruz. Tekrar kapağını kapatıp tekrar atıyoruz.
Tekrar tereyağını sürüyoruz.
Çıkarıp tereyağı sürüyorlar.
Tereyağını sürüyoruz. Ondan sonra susam, çörek otu attıktan sonra çıkarıp ondan sonra yemeği afiyetle yemeğe hazır.
Üzerine susam, çörek otu dilimleyip afiyetle yemeye hazır. Bakın bu yöreseli, küflü peynirli, yemyeşil, içi yemyeşil. Hoş bulduk, hoş bulduk ustam.
Siz de mi somon yemeye geldiniz?
Nasıl? Biz de iyi sabahlar izleyelim.
Buyurun beraber yiyelim.
Allah razı olsun, afiyet olsun. Sağ ol. Yakupcan'ı çocukluğundan beri bilirim ya.
Yağ somonu yeme. Çok çok teşekkürler.
Televizyonda seyrederim ya.
Yakupcan.
Yakupcan kocaman oldu.
Çok sağ olun.
Size sağ olun. Teşekkür ederim.
Bugün Konya'dayız.
Hoş geldiniz. Tamam, hoş geldiniz. Sağ olun.
Konya'nın lezzetlerini tadıyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Dediler ki küflü peynirli.
Çok güzel. Buyurun.
Küflü peynir yenir mi?
Yeni.
Zehirlenmeyelim.
Yok bir şey korkma. Bizim Konya'nın en meşhur peyniri. Hiç korkmayın. Hiçbir şey olmaz.
Vehbi Usta küflenmiş bozuk peynirlerle yapmıyorsun değil mi bunu?
Ya.
Bu antibiyotik, bu özel entegre edilmiş tesislerde üretiliyor bizim bir
Yemyeşil içi.
Ustanı ya
Yemiş. <laughs> Bir bak tadına.
bir de atom yapardı. Yapmadık atomu. Ha.
Tadına bakıyorum.
Hepsi hazır.
Gelin böyle kamera sizi tam görsün, yanaşın.
Yakupcan büyümüş maşallah ya. Televizyonda da seyrederiz Yakupcan'ım. Annesinin kucağında dolaşır dururdu sağa solu.
Çok teşekkürler.
Çok severiz ya maşallah.
Ustam, tadı çok farklı.
Evet.
Küflü peynir.
Hoşuna gitti mi Yakupcan?
Daha bunun bir sürü çeşidi var. Daha ballı kaşarlısı var. Daha helvalısı var. Bunun zeytinlisi.
Şimdi ben önce anlatmak istiyorum. Hafiften bir ekşisi var. Çok güzel bir aroması var. Öyle bildiğiniz peynirlere benzemiyor.
Bizim küflü peyniri Konya'mızın en iyi peyniri. Biz çok severiz küflü peyniri. Sağda solda yemezler ama biz çok severiz.
İçeriden doğal antibiyotik diyorlar.
Doğal artı tabiye antibiyotik değil mi? Hep iyi.
Bunu herkesin tatmasını tavsiye ediyoruz bunu.
Çok lezzetli olmuş.
Yani afiyet şeker olsun.
Hamuru incecik.
Tabiye çok güzel ya, çok şahane.
Küflü peynirliyi sevdim. Bir de ustam dedi ki atom atom.
Atom. Bu da sana atom.
Pastırmalı, sucuklu, kaşarlı ve küflü peynirli.
Sucuklu, kaşarlı, kavurmalı, küflü, deri tulumlu.
Hemen bakıyorum tadına.
Seyrederiz ya.
Yasin abi pastırma küflü daha güzel olur. Pastırma küflü tereyağı.
Pastırmayla küflü peynir bir araya gelince
Kesinlikle pizzada kat üstün.
çok güzel olmuş.
Tamamen doğal ürünler.
Evet, pizzadan kat kat üstün. Bence de kat kat üstün.
Çok iyi.
Ne zaman yenir? Ne zaman yersiniz Konya'nın esnafları?
Yok biz yeriz. Biz sabah namazını kıldıktan sonra Konya'nın hesabı çıkar yer. Çok şahane olur.
Sabah namazdan sonra gelirsiniz.
Tabi namazı kılarız, çıkarız orada yağ somunu yaptırır yeriz.
Güne yağ somonuyla başlıyorsunuz.
Aynen öyle. Güne yağ somundan başlarız.
Günde bir kere mi yenir?
Günde bir kere yenir, sabahlar yenir. Sabahlar yenir, sabahları.
Öğlen ne yersiniz?
Öğlen etli pide.
<laughs>
Meşhur etli pide yenir.
Gördüğünüz gibi biz bugün güne Konyalı gibi başladık. Konyalı gibi devam edeceğiz.
Devam edeceğiz, doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.